çalışanlarıyla, tüm ekibiyle 24 saat Adıyamanlı'nın emrindedir. Sizin emrinizdedir, yanınızdadır. Yanınızda olmaya da devam edecektir. Ben bir kez daha bugün şehrimizi şereflendiren, bize dün özellikle belediyemize size hizmet etmek için çok sayıda kepçesinden çöp aracına kadar, temizlik aracına kadar yaklaşık tamı tamına 100 milyon değerinde aracı Adıyaman Belediyesi'ne hibe eden Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyorum. Şimdi belki birileri şunu düşünüyor. Devamı da gelecek. Daha güzeli de gelecek. Daha büyük projelerden destek de gelecek. Ben hepinize katılımlarınızı için teşekkür ediyorum. Hava sıcak, sözü fazla uzatmadan Türkiye'nin hepimizin umudu, Türkiye'nin parlayan yıldızı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu sizlerle buluşturacağız şimdi. Ben onu söyledim. Ne kadar güzelsiniz. Ne kadar güzel bir anons. Çok teşekkür ediyoruz. Dedik ya İstanbul'dan size selam getirdik diye. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz bakın Adıyaman'ımıza ne güzel eserler kazandırdı. Bir filmle sizlere sunuyoruz. Lütfen buyurun. Adıyaman'da iki güzel projeyi hayata geçirdik. Yayla Konak Beldesi Çatdere Köprüsü'nü yeniden inşa ettik. eski köprünün yerine kaldırıma sahip 53.8 metre uzunluğunda ve 12 metre genişliğinde yeni bir köprü tasarladık. Hayvancılıkla geçimini sağlayan halkın ve taşımalı eğitimin ulaşımını sağladığı için kritik bir öneme sahip olan Çatdere Köprüsü'nü yeniden inşa ederek bölgedeki 5 köyü ve köy sakinlerini birbirine kavuşturduk. Adıyaman'a yeni bir park da kazandırdık. Gölbaşı ilçesine bağlı Mimar Sinan Mahallesi'nin ihtiyaçlarına uygun olarak tasarladığımız Gölbaşı Kent Parkı 4400 metrekare büyüklüğe ve 2896 metrekare yeşil alana sahip. İçerisinde 2 adet çocuk oyun ve 1 adet fitness alanı bulunan park, atıl durumdaki araziyi Adıyaman halkına yeni bir yaşam alanı olarak sunuyor depreme dayanıklı bir Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Adıyaman türküsünde ne diyor? Düzdedir yar düzdedir, yar zülüfün düzdedir. Nice güzeller sevdim. Hala gönlüm sendedir. O yanman aman, burası Adıyaman. Ne güzel söylemiş değil mi? Şimdi lütfen alkışlarınızla gönlünde güçlü bir Türkiye, gönlünde güçlü bir Adıyaman olan isim geliyor. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Birliği Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu geliyor. Teşekkür ederim. Jewefe, Sağ ol. Bire, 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 Teşekkür ederim. İnşallah, i̇nşallah, inşallah sizlere mahcup olmayalım. Sizlerin, sizlerin bu sevgisine ve güvenine layık işler yapabilelim. Hepinizi... Hepinizi yürekten selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizler çok yiğit insanlarsınız. Sizler çok cesur insanlarsınız. Yüreği yaralısınız biliyorum ama hep beraber yaralarınızı sarmaya, hep birlikte çalışmaya, bir olmaya, birlikte olmaya geldik. Abdurrahman Tutdere başkanımızın çok güzel çalışmalarının bir bölümüne eşlik etmeye geldik. Bu çok sıcak havada bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biz dün geldik Türkiye Belediyeler Birliği olarak buradayız. Türkiye Belediyeler Birliği'nin değerli encümen üyesi dostlarımla, belediye başkanlarımla birlikte ilk görevimizin ilk atılımını ve ilk destek programını deprem bölgesinde ciddi yaralar almış şehirlerimize, ilçelerimize, beldelerimize nasıl bir destek olabiliriz diye çalıştık. O çalışmanın ürünü olarak da siz kıymetli Adıyaman ilçe, e, şehrimizin insanları başta olmak üzere özellikle bütün deprem bölgesinde ağır hasar almış, sıkıntı yaşamış beldelerimize, ilçelerimize 89 aracımızı ve 6000 konteynerimizi çöp konteynerimizi dağıtmak üzere buraya geldik. Deprem bölgesine Türkiye Belediyeler Birliği'nin bu hizmeti hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu daha bir başlangıçtır. E biz şunu söylüyoruz her yerde bu büyük afet canımızı yakmıştır ciğerimizi yakmıştır kayıplar verdik burada siz güzel dostlarımızın Adıyamanlı hemşerilerimizin yakınlarını kaybettiği bir ortamdayız her yerde söylüyorum burada da söyleyeceğim deprem bölgesinde yaşamı dağılmış siz dostlarımızın zor koşullarda hayata tutunan vatandaşlarımızın elbette kaybettiği canları geri getiremeyiz. Her birisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ne yazık ki o acıyı yaşadık ama artık geleceğe dair sizlerin durumlarını iyileştirmek, sizleri maddi manevi memleketimin bütün vatandaşlarıyla eşit hale getirmek Hepimizin sorumluluğudur. Bu sorumluluğumuzu yerine getirene kadar gece gündüz çalışmaya ve hep beraber tekrar eşitlenene kadar her türlü emeğimizi ortaya koymaya sizin huzurunuzda bir namus sözü olarak veriyoruz. Asla geri durmayacağız. Çok çalışacağız. Onu başardığımız gün bu memleketin her insanıyla Maddi manevi sizlerin eşitlendiği günü gördüğümüz gün boynumuz bükük değil başımız dik olacak. O güne kadar boynumuz büküktür. O bakımdan ihtiyaç duyduğunuz her işe koşmak bizim için değerli. Abdurrahman Başkanımızın Adıyaman'da siz kıymetli hemşerilerimizle kuymuş olduğu o güçlü manevi bağı, kader birliğini, yol arkadaşlığını, Gördüm, yaşadım, vatandaşlarımızdan duydum. Ne mutlu bana ki böyle bir değerli yol arkadaşımız, can arkadaşımız burada bir belediye başkanlığı görevine layık oldu. Ne mutlu bizlere ki o burada çok başarılı oluyor ve olacak. Biz de sonuna kadar onun yanında olacağız. Bunu buradan ifade edelim. Teşekkür, Teşekkür ederim. Olun. Bakın biz sadece meseleyi elbette çok sevdiğimiz Abdurrahman Tutdere odağında da ele almıyoruz. Hangi siyasi partiden olursa olsun deprem bölgesinde zarar görmüş, sıkıntı yaşamış il, ilçe, belde, büyük her birisiyle işbirliği yapacağız. Ama Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı sıfatımla ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı sıfatımla buradaki yaraların sarılması, tedbirlerin alınması konusunda var gücümüzle çalışacağız. Çalışmaya da devam ediyoruz. Tabii sevgili dostlar, niçin bu yıkımı yaşadık? Niçin bu çağda binalarımız, evlerimiz bizlerin canını aldı? Niçin hala bu sorunlar çözülmedi? Özellikle İstanbul'da çok derin hissedilen 99 yılındaki Gölcük depreminden sonra aklımız başımıza geldi dedikten sonra 25 yıldır niçin gerekli tedbirler, gerekli ilgi, alaka gösterilmedi ve bugün bu durumdayız. Bunların her birisinin elbette hesabı tutulacak. Her birisinin yukarıdan aşağı neyin ihmal edildiğine bakılacak. Zamanı geldiğinde bunları tartışacağız. Ama bugün bir başka boyutuyla bakıyoruz. Bu tür şehirlerimizin geçmişinden bugüne biriktirdikleri korunuyor mu? Doğru düzgün çalışılıyor mu? Kurumları birbiriyle birbiriyle yarıştıran veya birbiriyle kapıştıran değil, kurumları birbiriyle buluşturan, barıştıran, çalıştıran Adımlar atılıyor mu? Biz bunları takip ediyoruz. Devletin her kurumu millete aittir. Belediyeler de sizin, bakanlıklarda sizin, müdürlüklerde sizin, valiliklerde sizin. Her birisi size aittir. Hiç kimse devletin bir birimini, bir kurumunu kendi mülküymüş gibi, kendi siyasi hesaplarına hizmet ediyormuş gibi davranamaz. Bu böyle bir şey yok. Malın sahibi millettir. Bu kadar net. Dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, bu bakış açısıyla, bu bakış açısıyla biz istiyor ve diliyoruz ki devletimizin farklı kurumları evet, konutlar üretiliyor. Evet, verilen vaatler, sözler henüz tutulamadı. Çalışılıyor ama isteğimiz şu. Şeffaf olun milletimizle konuşun, kurumlarımızla birlikte çalışın, o parti bu parti ayırmayın. Aynı masada herkese sandalye verin, birlikte düşünün. Ben nasıl bakıyorum bu insanlarımıza biliyor musunuz? Bu memleketin 86 milyon insanı birdir, eşittir. Bu devletin asil vatandaşıdır. Bu devletin kıymetli vatandaşıdır devlet ona layık olmak zorundadır, saygı göstermek zorundadır, hürmet göstermek zorundadır. Çünkü bu cennet vatanın her karış toprağı 86 milyon insanımızın eşit hisseder olduğu bir vatandır. Böyle bakacağız meseleye. Bu bakımdan bu bakımdan bu ülkede yaşayan hiç kimse diğerinden üstün değildir öyle değil mi? Hiç kimse o bu herkesin eşit haklara sahip olduğu demokratik haklarını kullandığı bir ortamın var olması mücadelemizin ana omurgasıdır. Bugün buradayız. Görüyorum başkanımız burada çok değerli bir hizmet binasının adımlarını attı. Hem sizlere daha hızlı, daha güvenli, daha konforlu hizmet sunabilmek için uğraşıyor. Biz dün burada az önce bahsettiğim Belediyeler Birliği'nin bir kısım hizmetlerinin e, duyurusunu yaptık. E, ama biz aynı zamanda burada bu gördüğünüz tesisin yanında belki sizlerin haberi yok ama Yayla Konak'ta Çat Deresi ki birçok köyü birbirine bağlayan bir yıkılmış köprünün yerine Orada pırlanta gibi bir köprüyü İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yaptık. Adıyamanlılara yayla konaktaki hemşerilerimiz hayırlı uğurlu olsun. Yine yine göl başında güzel bir parkı bitirdik. O park hizmete girdi. Park orada göl başındaki vatandaşlarımıza güzel hizmetler sunduğunu görüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ama ama ifade ediyorum ve ettim, hizmetlerimiz devam edecek. Abdurrahman Başkanımızla konuşuyoruz, diğer şehirlerimizle de konuşuyoruz. Ama özellikle burada e, bulunduğumuz Adıyaman'da bas, başta ulaşımla ilgili olmak üzere altyapı, su hizmetleri gibi hususlarda işbirliği yapacağımız projeler var. Bunları da çok yakın zamanda sizlerle paylaşacağız. Allah'ın izniyle sizleri Adıyaman'da yalnız bırakmayacak olan 16 milyon İstanbullu adına depremzede vatandaşlarımıza Adıyamanlara hizmet etmeye devam edeceğiz. Bunun da sözünü bir kez daha hepinizin huzurunda söz veriyorum diyorum. Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım biz Özellikle bugün burada yalnız değiliz. Belediye başkanlarımız var. Ben bu vesileyle Abdurrahman Başkanımızın yanında, onları da yanıma davet etmek istiyorum. Türkiye Belediyeler Birliği'nin bütün encümen üyeleri bizimle beraberdir ama bugün Edirne Belediye Başkanımız burada. Ta Edirne'den size destek olmaya geldi. Filiz Hanım'ı yanıma davet ediyorum. Yine e, yine Selçuk İzmir Selçuk Belediye Başkanımız Filiz Hanım o da burada onu da yanımıza davet ediyoruz. Bugün buraya geldiğimizde tabi 39 ilçemiz var İstanbul'da ama üç belediye başkanımız e, pardon dört belediye başkanımız bizimle beraber. E ee, büyük Çekmece Belediye Başkanımız Hasan Akgünü buraya davet ediyorum. Avcılar Avcılar Belediye Başkanımız bizimle beraber Utku Başkanımız genç bir başkanımız onu davet ediyorum. Ataşehir Belediye Başkanımız bizlerle birlikte ee, onursal Başkanımız deprem zamanında millet e, milletvekilimiz olarak buradaydı. Onu da aramıza davet ediyorum. Ve Esenyurt Belediye Başkanımız değerli hocamız Ahmet Özer başkanımızı da yanımıza davet ediyorum. Bu vesileyle başkanlarımızla birlikte sizleri selamlamış olduk. Ben tabii bu vesileyle Veli Ababa Malatya Milletvekilimiz burada kendisine bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Onu da davet ediyorum. Son olarak son olarak son olarak yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız da bugün bu açılışta hem sevgili başkanımıza eşlik ediyor hem de bize eşlik ediyor. Gökhan Zeybek başkanımız da aramıza alarak sizleri bir selamlamak istiyoruz. <laughs> Değerli misafirlerimiz şimdi dualar eşliğinde belediye binamızın temeline ilk betonu hep birlikte atacağız. Sahnemize butonları alıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi sayın Adıyaman İl Başkanımızı lütfen sahnemize davet edelim. Diğer misafir belediye başkanlarımızı, parti meclis üyelerimizi lütfen davet edelim. Adıyaman sayın ilçe belediye başkanlarımızı lütfen sahnemize davet edelim. Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanımız aramızda. Onu da sahnemize davet ediyoruz. Butona basılırken efendim. Gaziantep Sayın İl Başkanımız. Lütfen buyurun efendim. Yine birlikte. Törenimize katılan siyasi partilerin tüm il başkanlarını lütfen bu aile fotoğrafına davet edelim. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Abdurrahman Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. Her, her işinde biz yanındayız ama yüklenici firmaya, buradaki emekçilere inşallah Allah kolaylık versin. Bir an önce burayı hizmete açsınlar. Şimdi butona basıp hayırlı olsun demek adına yine bizlerle beraber burada olan çok değerli Gökhan Zeybek Başkanımıza sözü veriyorum. Hem sizleri selamlayacak hem de hep beraber hayırlı olsun diyerek butona beraber basacağız. Buyur başkan. Çok teşekkür ediyorum. Birlikte parlamentoda görev yapmaktan büyük onur duyduğum Abdurrahman Tutteren'in her iki adı birinin oyunu alarak Adıyaman Belediye Başkanı olmasından dolayı ona verdiğiniz destekten dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. <laughs> Gerek milletvekilliği, gerekse meclis idare amirliği ve divan katipliği döneminde yaptığı çalışmalar, hele 6 Şubat'tan sonra tek tek tüm Adıyamanlıların gece gündüz yardımına koşması ve burada bir yardım ağı kurması dolayısıyla onun yaptıklarının sizler tarafından da değer görmesinden dolayı son derece mutluyum. Yine Vela Baba yanımızda. Malatya'da da aynısını yaptı kendisi. Gece gündüz çalıştı, yardım etti depremzedelere. Bir teşekkürüm de ben İstanbul Milletvekiliyim. Biz 2019 yılında sizin bugün yaşadığınız mutluluğu 5 yıl önce iki seçimle birlikte yaşadık sadece İstanbul'un değil şimdi Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak Türkiye'de bütün belediyelerin ama en çok da depremden zarar görmüş olan beldelere, ilçelere, illere yardıma koşan ve İstanbul'un kaynaklarını tıpkı Adıyaman'da olduğu gibi Türkiye'nin her yerine esirgemeden götüren Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu'na büyük teşekkür ediyorum. Ve son teşekkürüm de 31 Mart 2024 seçimlerinde Türkiye'yi neredeyse kıpkırmızıya çeviren Cumhuriyet Halk Partimizin saygıdeğer Genel Başkanı Özgür Özel'e teşekkür ediyorum. Bu duygularla sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Temel atma törenimiz hayırlı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun. Sevgili Adıyamanlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Adıyaman Belediye binamızın temeline ilk butonu dualar eşliğinde şu an itibariyle butonlara basıyoruz ve ekranda görüyorsunuz ilk beton, ilk harç temele dökülmeye başlıyor. Aynı anda Yayla Konak Köprümüz ve Gölbaşı Parkımız da siz değerli Adıyamanların hizmetine sunulmuş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Açılış töreninde belediye binamızın yeniden buluşmak üzere.